Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed Hakkani. Meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Tarikatımız Nakşibendi tarikatı Peygamber Efendimizin yoludur. Sahabelerin, Ebu Hazreti Ebu Bekir'den başlayıp sahabeler, evliyaların yolu irşad yoludur. Nefsini terbiye yoludur. Tarikata girip de insan, bazı insanlar zannediyor ki tarikata girdim, evliya olacağım, her şey keramet izhar edeceğim. Evliya dedi, evliyalıktan maksat o vakit menfaat oluyor. Allah rızası olmuyor. O vakitte yani bu ilerleme olmaz. Durur o vakit. Durunca da geriler başka bir yerlere bakar. Ben keramet izhar edeceğim, faydalanacağım. Keramet için tarikata yola giren insan hiçbir zaman onu ulaşamaz. Ulaşamayınca da hayal kırıklığına uğrar. Onun için tarikata girince keramet için, evliyalık için değil de Allah rızası için gireceksin. Nefsini terbiye etmek için gireceksin. O vakit Allah'ın sevgili kulu olursun. Allah'ın evliyası olursun. Evliya demek keramet, sırf keramet izhar etmek değil. Zaten Nakşibend tarikatında keramet izhar fazla makbul değildir. Fazla makbul olmayan şeyin için girmen zaten baştan yanlış yapmış oluyor. Onun için bir ilk adım atarak Allah rızası için halis muhlis Allah'ın rızasını talep etmektir maksadımız tarikattan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu ona ulaşmak için girdik dersin. Başka halis olmuyor. Menfaat olunca bir işe yaramıyor. Ne ahirete ne dünyaya, Allah muhafaza etsin. Çoğu zaman da bu böyle bu maksatla giren insanlar bazen de yoldan, tarikattan çıkıyor. Başkalarını kandırıyor. Onun için iyilik yapayım derken kötülük yapmayın. Onun için bu nasihat bütün ihvanlara, bazıları açıkça söylüyor, bazıları kalpten geçirmiş oluyor. Onun için kalbi de düzeltmek lazım, zahiri de düzeltmek lazım. Her şeyimizi Allah rızası için maksadımız İlahi ente maksudu ve rıdâke matlubu. Allah'ım sen maksudumuz sensin ya Rabbim Allah'ım. Rızan da maksudumuz, yani senin rızan olsun diye. Onun için Allah razı olsun deriz devamlı ama el artık şey gibi almış ağzımızda. Sahabelere de radıyallahu anhum diyor. Allah onlardan razı olmuş demek. O yani büyük bir mertebedir. İnsanlar farkında değil. Allah'ın rızalığı bize de olsun inşallah. Bizden de Allah razı olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.